Mars. M I.
Geldim.
Sen bulabiliriz artık. İzin verdiler.
Roblox oynayalım mı abla?
Ola ama 1K.
Gök Koreum. Ben sana Robux atacağım.
At sanırım. Güzel oldu.
Gruba gel.
Enter called you.
Una 13.
Oh, voleybol topu almasın.
Evet, oynarız diye.
Nulio land. What the heel?
Seleme
ceneme.
Akılsızlar.
Ne oldu ya? Sadece Venüs'e gittim, Mars da Mars'a gitti. O kadar.
Salaklar harbiden. Mars gel bir.
Okey.
Tanıdıksın, önceki bir AB hesabın var mı?
Vardı da Mars Yuna Rusya.
Ney?
Mars.
3 yıl önce yıl 2021 6 Ocak.
M I.
Geldim.
Sen bulabiliriz artık. İzin verdiler.
Ben anestezi geçirdim. Ne oluyor?
Benimle evlen.
B L L A L R L R.
Abla kıyafetini değiş. Puha ha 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 ha.
А що там ж не було? В нас було все ще. Uydurdum ama diyor ki, Yana şunu yapma artık.
Sakin. Mal yapma.
Ananı.
Puhahaha. GSVGL.